Hasan Hocam, tekrar döneceğim size. Ali Çınar tekrar bizimle birlikte Beyaz Saray'dan şu an aktaracak. Ee, Ali, kolay gelsin tekrardan. Son açıklamaları senden dinleyelim. Biden e, bir cümle sarf etti. Izdırap verici bir e, savaş dedi. E, başka neler söyledi?
Şimdi sıcak gelişmelerle başlamak istiyorum. Başkan Biden biraz önce Savunma ve Dışişleri Bakanlığı Bakanlarıyla, Ulusal Güvenlik Danışmanı'yla ve Genelkurmay Başkanı'yla güvenli bir telefon görüşmesi yaptı. Ardından da Ukrayna Devlet Başkanı'yla bir telefon görüşmesi yaparak son gelişmeleri birebir Ukrayna Devlet Başkanı'ndan aldı. Yarın Türkiye saatiyle tahminimizce akşam sekiz dokuz sularında ulusa sesleniş yapacak Başkan Biden.
Evet.
Nasıl Rusya'ya cevap verileceği konusunda e, ulusa seslenişi olacak e, ve e, tabii ki G yedi ile ilgili de bir toplantısı var ama gözler tabii Ukrayna'da yaşanan son gelişmelerde. Başkan Biden Rus işgalinin hemen ardından yazılı bir açıklama yapmıştı. Biden dünyanın Rusya'dan hesap soracağını, yıkım ve ölümlerden Rusya'nın sorumlu olduğunu, Amerika ile NATO müttefiklerinin en sert şekilde karşılık vereceği ile ilgili açıklamalarda bulunarak ben ve eşim de Ukrayna halkı için dua ediyoruz açıklamasında bulundu. Şunu belirtmekte fayda var Duygu Hanım. Amerikan kamuoyunda, Amerikan medyasında sadece Doğu Ukrayna'da değil Kiev olmak üzere ülke çapında Rusya'nın saldırıya geçtiğiyle ilgili net bilgiler geliyor.
Hı hı.
Biraz önce Ukrayna Devlet Başkanı videolu mesaj yayınladı ve bu videolu mesajında e, Rusya'nın tüm Ukrayna'ya saldırıya başladığını ve buna karşılık vereceklerini açıkladı. Ukrayna halkının evden çıkmamasını ve sükunete davet ettiğini belirtiyorum. Ve son olarak da Başkan Biden'la bir telefon görüşmesi yaptım dedi. Yani yakinen e, Ukrayna devlet yetkilileri Beyaz Saray yönetimiyle de yakın ilişkide ve Amerikan basınında Ukrayna'nın tüm bölgelerine şu anda saldırıyla olduğu ile ilgili net bilgileri e, kamuoyuyla paylaşmaya başladı. Bunu da sıcak bir gelişme olarak aktarmak istedim.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür ederiz. Ee, tekrar döneceğiz sana. Ee, İsmail Hakkı Pekin hazır mı yönetmenim?